Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder 15 oynuyoruz. Oyun yüklem... Aa, bu oyun değişmiş mi? Hiç... Oo, alta bakın. Lag'dan görüyorum ben şu an. Normalde sanırım gözükmüyor. Oyun yüklensin, göreceğiz. Yeni bıçağım var. Ya, ay çok kötü gözüküyor. Nasıl bir gözükmüyor ya? Bıçağım nasıl? Arkadaşlar size nasıl aldığımı ben nasıl konuşuyorum ya? Aldığımı gösteririm. Allah. Abi şerifmiş. Abi nasıl iyi tespit ediyorum ya. Yam yam yam. Şimdi katil kim, o önemli. Şerifi biliyoruz. Katil kim? Ben bu oyunu hiç bakmadım biliyor musunuz? Hiç. Shop'tan bir paralar ne kadardı? Ha. İşte maçtaki <laughs> shop'a bakarsa bu olur. Ay. Bu ne? Aa, bu ne? Bu ne? Nasıl alıyoruz? Bir anlatsanıza şunları ya. Hep anlatmadım. Bu arada ben şu an nerede bulduğumu size cidden gösteremem. Çünkü nereden aldığımı hatırlıyor muyum? Hatırlıyorum da oyun değişmiş. Bari ben şuradan bir şansımı yükselteyim, murder olayım. Buy now. Güzel. Aa, görevler gelmiş. Benim şansım kaç oldu? Ya bu ne abi? <laughs> Az önce %0, şimdi yüzde. Biri var. Evet. Kardeş bende bıçak var. Ama bundan bende iki tane var. Şu an kabul ederse kabul ederim. Bende iki tane var ama vermem abi. Çünkü bunu anlatacağım da onun yerini bulmam <laughs> lazım. Adam hala trade atıyor. Onu nereden yap? Hayır. Oyun değişmiş, yoksa yerini biliyordum da. Şu an yerini bulamadım. Ben bu oyunun değiştiğini bilsem ya. Üf.
Bu sefer kesin katil olamayım. İşte boşuna Robux harcamıyoruz. <laughs> Ay, dünyanın en şanslı insanıyım. Bir de görünmezliğimi biliyorsunuz zaten. Hep göz oynuyorum onunla. Kardeşim. Nasıl öldüm? What? What? Ben katil oldum. Ne? Oğlum ben az önce katil olmadım mı? What? Ya herkes katil oldu ya da anlamadım. Ha, herkes katil olmuş. Değil mi? Aynen. Ben diyorum oğlum, ben boşa mı katil oldum? Bir tane daha arttıralım mı? Bu sefer de Şerif'ten yapalım ama 8 Robux verdik. Güzel. İyi şanslar yani. Ben o kadar şanslı. Burası lagdan değilmiş. Gerçekten <laughs> böyle gözüküyormuş. Ben lagdan sanıyordum. Cingi cingi dun dun durururu. Quest'e bir bakalım. 25 kere adam öldürdüğü şerifle ama 1000 para veriyorsun kardeşim. Zaten 10, 25 kere öldürünce neredeyse 50, yani bayağı para kazanıyorsun. Farmhouse olsun ya. Tamam, karıştırıldı olur. Ben maç başlamadan şunu arttırayım da kimse görmeden. Kimse görmedi, ben orayı kesinlikle arttırmadım, tamam mı? Siz de arttırmayın. Ayıp oluyor. <laughs> Bu arada bunu en fazla 50 yapabiliyorsunuz. Direkt söyleyeyim de. Sonra ben çatır çatır murder olayım diye boşa vermeyin yani. En fazla 50 oluyor. Ben bir daha da vermem zaten. Bir kere katil olsam ben videoda yetiyor. Hadi katil, hadi katil. Devil. What? Nasıl? Aa, buraya giriliyor muyum? Oo, innocent oldum. Oha. Ne şimdi bak. Kesin söylüyorum, bu katil değil. Bak bu innocent. Ben
5'er bin lira veririz canım, ne olacak? 5'er bin lira veremeyiz.
Yazdım he murderer diye çünkü oydu. Herkes gördü. Yalan.
Ay ne yaptım? Vurun abi şunu. Nasıl öldüm? Bu nasıl? What? Sen lazer bıçağı... Bundan lazer bıçağı mı var? Abi adam AFK taklidi ama nasıl tespit ettim murder'ı? Hadi ben kesiyorum, bay bay. Arkadaşlar bu arada ben niye arıyorum diyorum ki. O Summer Event'ıydı. Ben diyorum, abi bu niye yok? Yani niye olsun abi o Summer Event'ı? Neyse. Dün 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 dün. Bilmiyorum. Arkadaşlar az önce şuna bir gireyim dedim, ne diyeyim dedim. Claim yazıyordu. Ben ikisini claim dedim. Bakın biri çöp çıktı da öbürü dur. Nereden bakılıyor abi ona? Ha tamam burada. Nerede abi o? Legendary çıktı. Nerede o? Nerede o? Ha, bakın bu çıktı. Nasıl bir şey bu? Ya bu ne ya? Ateş daha güzel. Ama Legendary çıkardım bedavadan. Decline. Ay, bunu kaçıncı? Video kesilirken. Ben kayıtta mıydım az? Ben kayıtta mıydım? Aa, siz gördün. Ben az önce ben kayıtta mıydım ya? Ne? Bu arada ben onu gördüm, görmedim değil. Direkt söyle. Bak, nasıl? Ne? Kardeşim nasıl bir hile? <laughs> Nasıl vurdu beni ya?
Bunlar da arkadaş. Bu da muz. Nasıl bir yüz ya? <laughs> Hayır, muza bir şey demiyorum. Muzu biliyorum da ben. Bu nasıl bir maymun mu bu? Bu maymun. Innocent win, innocent win. Araya 51 olsun, araya 51 olsun. Uzaylılarla savaşalım. <laughs> Ay. What? Aa, bak. Bu bug'ı kullanırsınız. <laughs> Hatta arkadaşlarınızı trollersiniz de böyle. <laughs> İşe yarar. Abi nasıl ya? Çok saçma. Bir dakika. Bir saniye ya. Hayır hayır. Hayır hayır hayır, maç başlamasın. Evet, tamam başlamadı. Ama bug nasıl? Boşluk var. Buradan düşülüyor mu? İşte gir. Ay düşülüyor. Bak. Hadi ekipladım. Ne veriyorum bunu? Bunlar çöp. Abi o mor. Ha, aynı değerde aslında bunlar. Bunu verirse veririm. Sure. Güzel. Çünkü benden ondan iki tane var. Bakın göster. Inventory'e nereden bakıyorduk hemen maç. Kim katil? Kim katil? Kim katil? Katil kim? Benim arkam, sağım, solum. Tabanca. <laughs> Bak sen. Hayır. Bak. Hayır. Hayır. Bak hayır. Bak. Bak. Bıçak çekti. Bıçak çekti. Hayır, o bayraktı değil mi? Yani bayraktı. Bu innocent. Tamam, bu innocentmiş abi, kanıtladı. Dum. Dun dun dun. Du du dun dun dun. Du dun dun. Dun. Dun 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 dun. Dun. Burada şerifle vuramıyorsun. Kimdi? Bir şey diyeyim mi? Ya murder bir kere görmedim yani. Onu oyunda hiç görmedim ve bıçağı çok güzel adam. Ben şimdi bir inventörüme bakarım ama. Bıçak nerede? Böyle. Ya çok güzel değil ama. Yani şu da bir işime yaramıyordu iki tanesi. Eskiden yarıyordu. O da Summer Event'ıydı.
Hadi bir şey yap katil. Şansım kaç? Niye 12 ya? Az önce 15'ti. Video 12 dakika olmuş. Hadi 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 hadi. 17 ya abi yine katil veya şerif olamadım ya. Aga be. Delireceğim. Seni katil çık. Düşünsenize böyle bir geziyorsunuz. Şu adamı test edin. Kesin innocent'tir diyorsunuz. Oo şerif.
10 dakika. Kapatacağım.
Tamam. Du, du, du. Para. Dun. Dun dun dun. Dun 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 dun. I am man. <laughs> Bir şey değil mi? Katil ilk şerif öldürür bak. Şerif oldunuz mu tabancayı kesinlikle çıkarmayın. Çünkü katil ilk sizi öldürmeye çalışır. Yani ben öyle yaparım. Eğer katil olursam. Kim sıkıyor? Şerif yanlış kişi vurdu ve öldü. Dın dın dın. <laughs> O tabancayı almamış mıydı? Ya. Bir kere murder olamadım ya. Ya 108. Ya parkur yapıyorum. Dın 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 dın. <laughs> Tam bir parkurcuyum. Buradan düşülüyor mu? Şuraya da çıkarsam tam olacak. Evet, bunu da böyle de arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Bunlar da böyle bir ya adam birine free legendary veriyor ya, Xbox Knife. Murder Mystery'de ya uncommon rare yani burada niye legendary bilmiyorum. Ama bu oyunda baba ya aga şaka gibi. Yok artık. Burada yazıyor mu? Yazıyor.
Place. Bir dakika dur. İçinde durmayı deneyeceğim bunun. Hah. Korktum. Ya bu oyunda niye <laughs> ölme eklenmiş? Ya ben son bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa oynamayacağım ya. Bıktım. 15 dakikadır oynuyorum. Bir kere 16 olmuş. Bir kere katil olmadım abi. Robux da harcadım. Hayır, az harcadım ama. Katil olmazsam kapayacağım videoyu. Ya da şerif olmazsam o belli olmaz. Bak şansıma bakmıyorum. Çünkü şansa bakınca anlayabiliyorsunuz. Bak bakmıyorum. Bakmıyorum, bakmıyorum, bakmıyorum. <laughs> Arkadaşlar video buraya... Bir dakika dur. Şurada bir adam falan ölürse diye bir bakayım. Seni test edip videoyu bitireceğim. Tamam. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Katil de beni öldürmeyi unutmasın. Bye.